Yemek, beden ve hafıza. Biz ne yiyoruz değil, bize ne ait? Bak şimdi bugün pazara çıkıyorsun, domates var, biber var, patates var, mısır var. O kadar alıştık ki zannediyoruz bunlar hep vardı. Ama şunu bilmiyoruz. Atalarımızın sofrasında bunların hiçbiri yoktu. Domates, biber, patates, mısır. Bunların hepsi yeni dünya ürünü. Yani Amerika kıtasından geldi. Osmanlı'ya gelişi en erken on sekizinci yüzyıl. Yaygınlaşması ise on dokuzuncu yüzyılın sonu. Yani düşün, bin yıl bu topraklarda yaşamışsın, yememişsin. Son yüz elli iki yüz yılda sofranın baş köşesine oturmuş, bu iyi mi kötü mü? Hayır, ama bilinmesi gereken bir şey. Çünkü bedenin hafızası iki yüz yılla yazılmaz, binlerle yazılır. Bizim genetik hafızamız neye alışık? Buğdayın eski türüne. Arpa, çavdar, soğan, sarımsak, baklagiller, yoğurt, ayran, kefir, et, kemik suyu, zeytin, üzüm. Yani toprakta yetişen ama bu toprağın ikliminde binlerce yıl yoğrulmuş besinler. Domates ne yaptı mesela? Asiditeyi arttırdı. Mideyi daha hassas hale getirdi. Bazı bünyelerde eklem ağrılarını tetikledi. Bazılarında cilt kızarıklığı yaptı. Ama biz ne dedik? Sağlıklı sebze. Bak, sağlıklı olmak başka, sana ait olmak başka. Patates mesela tok tutuyor ama bedeni ağırlaştırıyor. Çünkü nişastası yüksek. Toprak altında büyüyor. Ama bizim atalarımızın metabolizmasına göre değil. Mısır şeker dengesiyle oynuyor. Bugün insülin direncinin bu kadar yaygın olmasının sebeplerinden biri sofraya sonradan giren bu yoğun nişastalar. Eskiden ne vardı? Bulgur, keşkek, tarhana, tutmaç, bunlar fermente, yavaş sindirilen, bedeni yormayan, uzun süre tok tutan şeylerdi. Şimdi bak sofraya, avokado, chia tohumu, kinoa, bunlar kimin toprağı? Güney Amerika, Orta Amerika. Oranın insanı için nimet ama bizim bedenimiz için her zaman değil. Sonra ne oluyor? Ben sağlıklı besleniyorum ama şişiyorum. Yiyorum ama iyi gelmiyor. Ruhum da bedenim de ağır. Çünkü beden diyor ki bu bana yabancı, atalarımız bunu bilimle anlatmazdı. Ama şöyle derdi, bu bana dokundu. Dokunmak ne demekti? Midede ağırlık, uykuda huzursuzluk, sabah yorgun kalkmak, zihnin bulanıklaşması. Yani mesele kilo değil, mesele uyum. Bir de şu var, yemek sadece bedeni değil, mizacı da değiştirir. Et ağırlıklı beslenen toplum daha atak, daha hızlı, daha mücadeleci. Balık ağırlıklı beslenen daha sakin, daha yumuşak, daha içe dönük. Tahıl ağırlıklı beslenen daha sabırlı, daha dayanıklı ama daha yavaş. Bu iyi kötü meselesi değil, bu karakterin ham maddesi. O yüzden eskiler ne yediğine bak, kim olduğunu anlarsın derdi. Biz bugün her şeyi yiyoruz ama kim olduğumuzu unutuyoruz.
Ve şunu yaşıyoruz. Aynı yemeği yiyoruz, aynı kiloda olmuyoruz. Aynı ruh halinde olmuyoruz. Çünkü bedenler aynı değil, hafızalar aynı değil. Biz burada şunu demiyoruz. Domates yemeyin, avokado yasak. Biz şunu diyoruz. Her nimet her bedene nimet değildir. Atalarımızın sofrasına bakmak geri kalmak değil, kendini hatırlamaktır. Burası Ortam Sohbetleri. Biz trend konuşmuyoruz, hafıza uyandırıyoruz.